Merhaba arkadaşlar, Oyun Küpü kanalına hoş geldiniz. Bugün Vegas GANGSTAR'da ikinci görevimizi çekeceğiz. Evet, açılmasını bekleyelim. Çok yavaş açılıyor burası. Oyundan gerekli.
Ve açıldı arkadaşlar.
Evet, açıldı arkadaşlar. Oyunumuza devam edelim. İlk olarak haritaya giriyoruz. Haritadan ikinci görevimiz talimat.
Ve başladık.
Hello?
Hey, it's Karen.
Ve başladık arkadaşlar.
How's it going?
It goes? So look, you're officially on the lam, which means you need your own piece. Swing by a shop and grab one.
Şu an konuşuyorlar.
Sounds good.
Bize
Hey, I'm here.
silah seçmemizi istedi.
What should I get?
Şu an yeni almamızı istedi.
I don't know, whatever gun's shiny.
Ve silah istedi almamızı.
All right, got something.
Nice. Now buy a new ride.
Ve bir de araba.
Huh?
What?
All right, stop. You need anything?
Nah, I'm good. Catch you later.
Hey.
Muscle, speaking of illegal underground street races,
When were you talking about illegal underground street races?
we're talking about them right now. Muscle, keep up. Honestly, I've signed us up for one. We could use some more income.
Telefon görüşmesini kapatalım. Bunu da kapattık. Başka görev verdi bu sefer. Bir daha giriyoruz aynı yere. Ve bu sefer bir teslimat paketimiz var. Teslim edeceğiz onu.
With email.
Evet. Zula yerine gideceğiz. Zula yerine ya teslimat bırakacağız ya da teslimat alacağız. Evet. Binelim motora.
We interrupt this broadcast to bring you some breaking news. A police chase occurred in downtown Vegas earlier today when an errant driver, equipped with at least
Evet.
Walk right into this one, chump.
Burada teslimat alacağız demek ki.
You cost me a lot of money, Malone.
Evet, adamların ikisini dövmemiz lazım. Arkadaşlar dövüş simgesine basılı tutur mu hareket yapıyor. Daha güzel hareketler yapıyor. Daha çok can götürüyor bu arada.
Frank? When Frank says go down, you go down.
Evet, bunları da döveceğiz. 3 kişi dövmek çok zor. Ama niyeyse tek tek dövmeye daha çok özen gösterin. Daha kolay oluyor.
Evet, kasayı alacağız. Kasayı alalım. Geçelim burayı. Evet, şu an gösteriyor. Aç dedi bana. Kasayı açtım. İçinden araba çıktı. Evet, geri gelmemizi istedi. Geçelim burayı da. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 7 elmas kazandık. Görevimizi tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim.